Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün genel hatlarıyla piyasayı yorumlayacağım. Fikirlerimi söyleyeceğim ve ayrıca Bittensor, Sui ve Kaspa hakkında da fikirlerimi aktarmaya çalışacağım. Başlamadan önce videoya beğeni verirseniz çok sevinirim. Ee, bunun haricinde Twitter'dan da beni takip edebileceğinizi hatırlatıyorum. Arkadaşlar piyasada gördüğünüz üzere bir yükseliş görüyoruz. Ee, ben zaten yaklaşık üç dört aydır D C A yapmanın, yani kademeli alımın öneminden bahsetmeye çalıştım. Zira çok yanlış bir e, anlayış var. Sanki biri gelecek de en dip noktayı söyleyecekmiş gibi e, düştükçe daha da insanlar korkarlar arkadaşlar ve daha doğru bir alım yeri beklerler. Bu çok doğru bir strateji olmuyor. Gördüğünüz üzere bir anda işler tersine dönebiliyor. Bir anda piyasada bir yükseliş olduğunda terste kalabiliyorsunuz. Ya da en azından o psikoloji iyi bir şey değil. Şimdi bu buradan düşüş olmaz demek değil. Ama e, yükselip işte projelerin ya da işte kafanızda plan yaptığınız e, şeylerin kaçması da kötü bir hissiyattır. Düşüş kadar da kötüdür açıkçası o hissiyat. E, ben bunları geçmişte çok yaşadım. O yüzden kademeli alım yapmak, hoşunuza giden projelerde aylık bazda olabilir. Belirli seviyelerden alımlar yaparak en azından e, bir miktarda olsa elinizde tutmak size psikolojik olarak avantaj sağlayacaktır. Tıpkı düşüşlerde elinizde stabil coin tutmak gibi size moral verir arkadaşlar bu. E, bu tabii ki az önce de söylediğim gibi tekrar düşüşler olmaz, düzeltmeler olmaz demek değil. E, fiyatlarda iyi e, yükselişler gördük. Bazı projeler diğerlerinden daha fazla gösterdi hatta. E, Sui benim e, üzerinde durduğum projelerden biri. Son birkaç aydır da D C yapılarak alınabilecek projeler arasında gösteriyorum. Sui, işte Bittensor ve Kaspa'yı özellikle ayırdığımı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Sui benim e, ön satıştan, yani KuCoin ön satışıyla girdiğim bir projeydi. E, açıkçası onun da belli bir süreci oldu. Şurada göreceğiniz üzere bir anda yükselmeye başlamadı elbette. Yani Mayıs iki bin yirmi üçten bakın e, Eylül iki bin yirmi dörde kadar çok da böyle bir şey göremediğimiz bir projeydi. Sonradan yükselişe başladı. E, şu anda da anlatacağım üzere biraz daha farklı bir durumda. Özellikle son dönemdeki T V L artışı ve D E X hacmindeki yükseliş Sui'nin Solana benzeri bir yükseliş potansiyeline sahip olduğunu gösteriyor arkadaşlar.
Sui'nin T V L'i Mayıs iki bin yirmi beş itibariyle iki nokta on beş milyar dolar seviyesine ulaştı. Tabii bu artışta işte Suilend, Navi, Cetus gibi protokollerin etkileri var arkadaşlar. Bu projeler e, Sui ekosistemindeki projeler arkadaşlar. E, Cetus onun üzerinde bir D E X. Scallop var, o da ayrı bir proje. Bunlar daha düşük market cap'li projeler arkadaşlar. Eğer Sui yerine bu, bu tarz projeleri de tercih edebilirsiniz ufak bir miktar. Ee, ana coin gittiği zaman bu tarz e, ekosistem coinleri de güzel yükselişler yakalayabiliyorlar arkadaşlar. Bunu da belirt, belirtmek isterim. Aynı zamanda stabil coin, az önce T V L, T V L burada arkadaşlar. T V L'i görüyorsunuz. T V L'in artışını, ne kadar e, hızlı gittiğini. Stabil coinlere bakalım arkadaşlar. Evet, stabil coin olarak da son iki ayda yüzde seksen iki artarak sekiz yüz seksen milyon dolar seviyesinde bir stabil coin var arkadaşlar ağda. Bu artan likidite ve kullanıcı güven, bu artan likidite kullanıcının güvenini gösteren bir şey. Ee, Solana iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki döneminde DeFi ve N F T alanında e, hızlı bir büyüme göstermişti. E, Sui'nin bu, bu büyümesi de biraz benzer şey veriyor arkadaşlar, hava veriyor. E, zaten Move programlama dili olması, işte paralel işlemler işleyebilmesi, geliştiriciler için uygun zemin olması da cazip kılıyor arkadaşlar Sui'yi. Sui'yi başından beri söylüyoruz zaten. Değerlendirilebilecek bir proje diye. Hani buradan düşer çıkar, ona bir şey diyemem arkadaşlar. Yeni, bunu yeni tanıtmıyorum. Tabii ki güncelleme <laughs> geçiyorum. Yeni değil arkadaşlar Sui'yi söyleyeli. Bunun haricinde bir diğer projemiz Bittensor. Zaten Bittensor'u Türkiye'de ilk tanıtan bendim arkadaşlar. iki bin yirmi üç Ocak ayında videom kanalda duruyor hala. İnceleme videosuyla e, <laughs> chart'ta bile gözükmüyor tanıttığım yer. Mart iki bin yirmi üçe kadar var. Ben otuz beş dolar seviyesinden tanıtmıştım arkadaşlar Bittensor'u. Yapay zeka hype'ı yokken Bittensor'un incele-, incelemesini yapmıştık. Ee, Bittensor nedir? Biraz üzerinden geçelim. Yapay zeka modellerinin katkılarını değerlendiren ve ödüllendiren merkeziyetsiz bir platform arkadaşlar. Katılımcılar Tao Token aracılığıyla ağda yer alarak e, ödül kazanıyor. Bunu da nasıl yapıyorlar arkadaşlar? Şimdi Bittensor Subtensor, e, Subtensor adı verilen ana ağı var. Bu ağ üzerinde subnet adı verilen alt ağlar var. Her subnette de belirli bir yapay zeka görevine odaklanılıyor. Bu görevlerde de en iyi performansı gösteren modeller Tao Token ile ödüllendiriliyor arkadaşlar. Bu da işte bu modelin sürekli gelişmesini ve Tao Token'ın da fiyatının yukarı gitmesini sağlayacaktır. Zaten E, benden sonra da pek çok insan inceledi ve şu an genel olarak zaten kriptoda da Bittensor'un e, yeri e, pek tartışılır durumda değil arkadaşlar. Yapay zeka alanında lider proje konumunda şu an Bittensor açıkçası. O yüzden bir gözünüz üzerinde olsun diyorum. Bunun haricinde tabii ki Kaspa var arkadaşlar. Kaspa'yı da çok ayrı bir yere koyuyorum arkadaşlar. Çünkü hakikaten öyle. Bakın o kadar proje var. Yani bu projeler arasında bu seçtiklerimin yanı sıra Kaspa da gerçekten ortaya fark koyan nadir projelerden biri. Arkasında V C de yok. Yani e, Binance'da listelenen projelerin ne, ne hale geldiğini siz kendiniz gördünüz arkadaşlar. Yani e, o kadar şey söylendi ve maalesef yatırımcılarını e, çok üzdü bu projeler. E, Kaspa'da böyle bir durum tabii ki yok arkadaşlar. Kaspa'ya da bakalım. Üzerinden geçelim. Kaspa'nın da chartı ortada arkadaşlar. Yani böyle üzen bir chartı yok. Tabii ki o da düzeltme gördü ki ben geçmişte söyledim Kaspa'da da düzeltme olacağını. yüzde kırk sekizlik all time high'dan bir düşüş söz konusu. Yani insanlar yedi sekiz kat yapıp da maliyetine gelecekken Kaspa bu durumda bence gerçekten çok iyi. Çok iyi durdu yani. Ee, Kaspa'nın arkadaşlar geleceğini ben parlak görüyorum. Ee, şu an ayın on biri, yaklaşık altı gün önce Crescendo güncellemesi oldu Kaspa'da ve saniyede on blok hızına çıktı arkadaşlar Kaspa ekosistemi. Ee, bunu şuradan görebiliriz. Blok dağıtım hızı, blok üretim hızını Kaspa'da. Ee, ağ gerçekten inanılmaz hızlı arkadaşlar. Ben bunu aslında Twitter'da yaptım ama buradan da yapabilirim belki bir transfer örneğiyle. Şuradan mesela şu adresi kopyalayayım. Solda bir cüzdan var. Şimdi burada da ayrı bir cüzdan açıyorum. Bu da web'te, bu da Chrome'daki bir cüzdanım. Buradan oraya mesela adresi yapıştırdım. beş tane yollayayım. beş tane Kaspa yollayayım arkadaşlar. Sign and Pay'e tıkladıktan sonra şuraya, şuraya düşecek. Sonra da hemen buraya düşecek arkadaşlar. Ne kadar hızlı gerçekleşeceğine transferin dikkat edin. Bu transfer hızı ileride işimize yarayacak. Ee, biraz sonra anlatacağım. Bakın imzaladım. Gitti ve hemen geçti arkadaşlar. Ne kadar hızlı olduğunu gördünüz. Kaspa ağı bir Proof of Work arkadaşlar. Bakın buna dikkat çekiyorum. Solana Proof of Stake bir projedir. Hızlıdır. Ama Kaspa ondan da hızlı. Üstelik bunu Proof of Work'ken yapıyor arkadaşlar. Şimdi bu, bu hız bizim ne işimize yarayacak? Yani biz sağa sola token böyle coin yollamayacağız elbette. Bu işin bir kısmı. Asıl bizi ilgilendiren kısım e, şu an Igra Labs var arkadaşlar. Igra Labs'ın e, Kaspa ağı üzerinde oluşturduğu bir, e, bir sistem var. Bu önemli arkadaşlar. Igra Labs'ı ben basitçe anlatmaya çalışmışım. Şimdi burada tekniğe girmenin çok şeyi yok. Çünkü bizi izleyen arkadaşların hepsinin teknik bilgisi de yok zaten. Anlatsam biraz havada kalacak. Igra'yı şöyle anlatayım arkadaşlar. Kaspa ağını ot-, otopark düşünün bir. Otopark düşünün. Igra'nın bir A V M olduğunu düşünün arkadaşlar. Yani Igra bu Kaspa ağı üzerinde e, inşa edilmiş bir A V M gibi. Igra'nın içinde market alanı var, oyun var, e, D E X var, her şey var. Otoparkta Kaspa ağı. Alt tarafta insanlar geliyor gidiyorlar. Anlatabildim mi? Yani Kaspa ağı üzerine kurulu, yolun üzerine kurulu bir sistem arkadaşlar. Bu akıllı kontrat sistemi. Neden böyle yapılmış? Böyle yapılarak arkadaşlar, e, şimdi ağ zaten çok hızlı çalışıyor Kaspa ağı. Şimdi bu ağın üzerinde e, büyük büyük programlar çalıştırılırsa sistem ileride yavaşlar. Şimdi belki çok fazla yok ama ileride çok yavaşlatır sistemi. İstediği kadar ağ güçlü olsun. Bunun için Igra gibi sistemler, şimdi Kasplex de var mesela, ayrı bir şey. Aynı Igra gibi. Onlar da bir sistem oluşturuyorlar. Bu tarz sistemler kurarak roll-up'lar vasıtasıyla Kaspa ağından yararlanıyorlar. Ama şu olmuyor arkadaşlar. İşlemler yine Kaspa'nın üzerinde gerçekleşiyor. Zamanlamayı ve sırayı, sıralamayı hep Kaspa sağlıyor arkadaşlar. Mesela Ethereum üzerindeki Arbitrum'da öyle değil. Arbitrum kendi içerisinde her şeyi yapıyor. Kendi sıra, sıralamayı, güvenliği Arbitrum'un kendisi sağlıyor. Buradaysa hepsini Kaspa ağı sağlayacak. Bu sadece bir arayüz gibi düşünün arkadaşlar. Ağ yavaşlamıyor böylece. Kaspa ağı yavaşlamıyor. Az önce gördüğünüz hızda biz e, işlemler yapabileceğiz arkadaşlar. Üstelik e, çeşitli programlama dilleri buna dahil. Yani siz Solana ağından ne bileyim Sui ağı üzerine bir işlemi bu, bu, bu sistem sayesinde köprü kullanmadan, uğraşmadan, zaman harcamadan halledebileceksiniz ileride arkadaşlar. Bu yüzden Kaspa'yı önemli buluyorum. Bunu yapan başka hiçbir proje yok. Dolayısıyla geleceği çok parlak. Tabi bekleyebilirsiniz. Bu sistemler tabii ki bu Q dört diye e, olması bekleniyor bildiğim kadarıyla. Q dörtte bakın burada bir roadmap'i var. iki yirmi beş Q dörtte bu hızla e, hizmete girecek. Önümüzdeki dönemde özellikle çok ciddi etkisi olabilir arkadaşlar. E, şimdi bu sizi böyle yanıltmasın, işte biz e, yükseliş görmeyecek miyiz diye. Hayır arkadaşlar, zaten böyle şeyler bu altcoin'lere hype geldiğinde böyle şeyler zaten fiyatlar arkadaşlar. Yani önemli olan Bunun yani Kaspa, Kaspa ağının akıllı kontratlar ile kullanılabilir, aynı Solana gibi kullanılabilir hale gelmesi ve gerçekten işler hale gelmesi. Bunlar olduğunda zaten ağ başka, bambaşka bir yere evrilebilir. Şimdi biz yatırımımızı bu olasılık üzerine kuruyoruz arkadaşlar. Olur mu olmaz mı? Bilmiyoruz. Zamanla göreceğiz arkadaşlar. Bakın Sui'ye de inanmayanlar oldu. Yani şuradaki fiyatlardan kimse almadı mesela. Değil mi? sıfır nokta kırklar, sıfır nokta otuz sekizler Sui aynı Sui'ydi. Aynı şeyi Solana'da da gördük. Bir ekosistem olmadan önce. Değil mi? Ya bir anda bunlar olmuyor arkadaşlar. Bakın Solana'da da e, belli bir dönem e, çok bir hareket görmeyebiliyorsunuz. Aynı şekilde B N B ağında da böyle oldu. B N B gerçekten bir ekosistem olmadan önce çok fazla ilgi görmüyordu arkadaşlar. Bakın aynı şey. Yani o yüzden burada size kalıyor tabii ki. Yani bu ileride şey olmasın. Ya işte Cihan Hoca söyledi aldık da bir şey olmadı. Ya olmayabilir ama olursa hayatınız değişebilir. Bunu, bunu da yapabilecek ender projelerden biri. Şimdi piyasadaki projelere bakıyorum. Gerçekten bir numaraları yok. Yani hepsi birbirinin karbon kopyası. V C'lerin üzerinize e, tokenlar unlock oldukça dump ettikleri şeyler haline dönmüş durumda. Ya açın bakın Binance'daki projeleri açın bakın. En azından ilerisi için sizi, size e, farklılık sunabilecek projelerden biri olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tabii yine burada e, karar sizin. Alınır mı alınmaz mı onu ben bilmem arkadaşlar. Burada ben size projeyi tanıtıyorum. Bunun muhakemesini kendiniz yapabilecek seviyedesiniz. Ben zaten projeyi çok çok öncelerden beri tanıtıyorum yani. Şuralardan belki. Yani çok çok oldu projeyi tanıtalı. Tabii ki şimdi ben size kalkıp da buradan alın almayın diyemem ama projenin ne yapmak istediğini ben size anlatıyorum arkadaşlar. Diğer Bittensor ve Sui için de anlattığım gibi. Bundan sonrası size kalmış. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Güncellemeler için beni buradan takip ediyorsunuz. Twitter'dan, YouTube'dan da sık sık video paylaşmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.